Efendim herkese merhabalar. Ben Alper Burak Ürk. Yepyeni bir Work and Travel iş videosuyla karşınızdayız. Bugünkü işlerimiz food prep ve cook. Namı diğer aşçılık ve yemek hazırlama. Yani food prep'in aslında bir Türkçe çok düzgün bir karşılığı bence yok. Food prep'i ve cook'u birlikte anlatmak istedim. Çünkü birbirine çok yakın işler ve genelde hatta iş vazifesi işte yok job description'ı olarak birbirine neredeyse birebir aynı olan işlerdir. Bu yüzden birlikte anlatmak istedim. Benim şahsen yaparken en çok zevk aldığım iş restoranda kesinlikle aşçılık ve bu food prep'likti. Food prep'liğin gönlümde yeri apayrıdır çünkü ondan daha kolay bence bir iş yok. Bence Work and Travel'da ondan daha kolay iş anca lifeguard'lıktır, o kadar yani. Neden? Çünkü biliyor musun yani food prep çok kebap bir iş. Gidiyorsun sadece hani prep preparation'ın yani kısaltılmışı ya, hazırlamanın kısaltılmışı ya. Yani tam olarak hazırlıyorsun sadece. Mesela atıyorum ben salata yapıyordum ya mesela, orada işte doğranmış marulları mesela tabağa koyuyordum yani o marulları doğrayan adam food prep. İşi ne? Marulları doğramak. Mesela atıyorum ananas mı biz koyuyoruz işte şey yaparken, neydi onun adı? Pankek, pankek, pankek yani Türkçesi aklıma gelmedi. Krep mi oluyor tam Türkçesi, öyle oluyor herhalde. Ananası kesen kişi food prep. Vazifen ne? Ananas kesiyorum. İşte çilek doğruyorduk mesela. Vazifesi ne? Çilek kesiyorum. Food prep'lik bu yüzden benim favori işlerimden biri. Bir tane Ukraynalı kız vardı bizim evde kalan, üst katta kalan. Aynı zamanda aynı iş yerinde çalışıyorduk kızla. Kız food prep'ti. Ben yukarıda işte kimi zaman yeri geliyor bulaşıkçılık yapıyorum. Paspas atıyorum zaten çıkarken ne olursa olsun işim. İşte kimi zaman aşçılık yapıyoruz. İşte kimi zaman onu bunu şunu yapıyoruz. Mal indiriyoruz. Tır mal getiriyor. Mal indirdik yani. Tam yine şey olmasın. Malı kapıya kadar şey yapıyor. Malı tırdan dışarıya indirdiler. Biz dışarıdan içeriye taşıdık. Tamam yine yani tırdan da alıp indirmedik. O kadar değil. Ama hamallık vazifesi de yapmışlığımız var yani. Şimdi prep yani dediğim gibi benim favori işim. Aşçılık zaten aşçılık yani yemeği ya pişiriyoruz. Yani basit olarak anlatırsak yemeği az önce hazırlığından bahsettik ya, food prep onu yapıyordu. Cook dediğimiz adam da o yemekleri pişirmesiyle tamamen uğraşıyor. Mesela pankek örneğini verdik ya, pankekin bu arada işte o ateşe koyup pişirdiği hamurunu da yine food prep yapıyor. Ne yapıyorsun? Pankek hamuru hazırlıyorum. Şimdi food prep'i aşçılıktan ayıran bir diğer özellik de food prep'te acele etmene gerek yok o kadar yani. Sen çünkü genelde bunun adamlar öğlene kadar filan çalışır. Öğleden sonra genelde giderler. Sabah her şeyi hazırlarlar. İşte o pankek örneğini verdik ya yine o pankekin işte şeylerini, hamurlarını üç beş tane hazırlar. Sonra çeker gider. Bu adam acele etmesine gerek yok. Çünkü bir tane hazırladı, yukarıya yolladı atıyorum. O bir tanesi bitene kadar o diğer işlerini de zaten halleder. Ama yukarıda öyle değil. Hani sürekli bir sipariş geliyor, o oluyor, bu oluyor, şu oluyor. Sürekli yapacak işler var ama aşağısı öyle değil o kadar. Benim ilk başladığım işte saatini de on beş dolar aldığımız çok güzel bir Boons Prime Time Pub vardı.
Orada hem biz food prep'tik hem de aşçıydık. Çok büyük mutfağı yoktu. Çok da çalışan mutfakta elemanı da yoktu. üç kişiydik yani günde. İşte Marco ile falan da gidiyorduk zaten ilk başta. Sonra beni oradan değiştirdiler falan, hikaye büyük. Sabah gittiğimiz zaman dokuzdan on ikiye kadar food prep'lik yapıyorduk. İşte hamburger ekmeklerini hazırlıyorduk. Patates soyuyorduk falan. Ondan sonra aşçılığa ya da bulaşıkçılığa geçiyorduk. Yani food prep'liğin ve aşçılığın da aynı zamanda olabileceğini söylüyorum. Yani öyle bir job description verir ki her işi yaptırır yani. Her işi yapın, her işi yazar. Muhtemelen her işi de yaptırır yani. Prep'in biraz daha işlerinden bahsedersek bir de prep'ken şey o orange juice diyorum. Portakal suyu filan sıkma olayları da var işte. Öyle küçük şeyleri yaparsın yani genelde prep'te. İşte ateşte bir şeyler pişirmekmiş falan. Bunlar tamamen cook'un vazifesi. Yani aşçının vazifesi. Bunu yaparken işte elini kesersin. Üstünü yakarsın. Derini soyarsın filan. Ben yapmıştım bunları, ondan söylüyorum. Yani biraz tehlikeli bir iştir. Bir tane hatta biri vardı, parmağını parmağını şeyin arasında sıkıştırmış. Buzdolabı kapağı. Ama buzdolabı dediğim ne biliyor musun? Oda büyüklüğünde buzdolabı. İşte kalınlığı belki kolum kadar mı diyeyim yani. Kafam kadar mı diyeyim. Bayağı kalın da bir kapısı var. O arada kalmıştı yani. Böyle nasıl kanıyor falan, koptu zannettim ben, ben kadının kolu. Kolu diyorum, parmağı. Neyse kopmamıştı da. Yani sıkıntı, tehlikeli işlerdir mutfaktaki işler. Özellikle prep'ten daha ziyade cook daha tehlike içerisinde, onu söylemeye çalışıyorum yani. Dikkat etmek lazım yani. Bayağı elini kesen, tabakla elini kesen arkadaş olmuştu. Bayağı sıkıntı, tehlikeli işler yani. Bu bahsettiğim hem food prep hem de cook olsun, bu iki iş içinde iyi bir İngilizceye sahip olmanız lazım. Bir fluent İngilizce bekliyor. Yani native değiliz tamam da bir akıcılık, ne bileyim böyle bir hani yavaş söylemeyeceksin sonuçta orada iş yani. Pişirse pişir. Fire mesela, biz şey diyorduk. Yani çorbayı pişirmek için fire, yani aleve atmak şeyinin kullanıldığı, fiilinin kullanıldığı ilk defa orada gördüm. Benim için fire sadece ateş isimdi. Restoranda çalıştıktan sonra fire aynı zamanda pişirmek anlamına gelen bir fiile dönüştü. İngilizcenizi Work and Travel geliştirir ama öğretmez. Kesinlikle onu söyleyeyim yani. Bu arada kamu spotuydu bu yani. İngilizce Work and Travel'da öğrenilmez ancak geliştirilebilir. Bu yüzden boş şekilde sakın gitmeyin. Yani bir şeyler öğrenin falan, kendinizin derdinizi anlatacağınız kadar en azından. Bir şeyler bilmek son derece şart. Bu işte para çok değişiyor. sekiz dolardan alan da var. yirmi dolara kadar çıkan da var. Ben gördüm, bizim birlikte çalıştığımız adam, birlikte yaşadığımız adamlardan biri Jamaikalı adamdı işte. Daha önce de Work and Travel'a gelmiş. Adam saatine on sekiz dolar alıyordu. on sekiz dolar. Bir saat çalışıyor, on sekiz dolar alıyor. Tecrübeli bir aşçıysanız size iyi paralar veriliyor yani. Ben mesela ilk sene gittim falan filan, altı işte çalıştık falan filan. iki bin yirmide hani başvurduğum işte mesela işe başvurmadım aslında hatta bile. C V işte o altı restoranda falan çalışmamı yazdığım için, bir de orada Amerika'da çalıştığım restoranlardaki aşçılardan işte yazı aldım. Baya böyle hani referans mektubu gibi bir şey aldım işte. Alper geldi çalıştı. İngilizcesinden memnun kaldık. Aşçılığı iyiydi falan filan. Tam olarak böyle yazıyor yani. Adamlardan bunu istedim. Gelecekte kullanırım diye. Ki kullandım da gerçekten de. Onları hani C V hazırlıyoruz, koyuyoruz ya siteye, hani bizi görsünler, gören iş yollasın falan filan diye. Yani beni gören biri öyle direkt yollamıştı.
Maryland'da Ocean City'deydi. Bir şaşırdım falan böyle, ne lan bu böyle bir anda iş geldi. Yani ben başvurmadım, ne oluyor lan falan olduk böyle. Sonra baktık, kadınla konuştuk falan. Aa işte seni gördüm işte güzel işler yapmışsın, tecrübelisin falan, bize gelmek ister misin? Allah Allah dedik falan. İşte overtime falan veriyordu, ondan kabul ettik. Sonra gidemedik neyse falan. Ama işinize yarar yani bu işlerde çalışmakta. İlerideki yeni bir daha falan gelmeyi düşünüyorsanız C V'nize önemli bir katkı. Yani tecrübe aranıyor bu işte, onu söylemeye çalışıyorum. Yani tecrübeniz varsa size biraz daha öncelik sağlanıyor. Özellikle işte Jamaikalı adamın örneğini vermem bu, bu yüzden yani. Adam işte diğerleri biz mesela o kimimiz on üç kimimiz on beş alırken o on sekiz alıyordu. Nedeni tecrübeli olması. Yorucu bir iş ama bence bu yoruculuğa değiyor. Dediğim gibi aynı zamanda C V'nize bir şey katıyor. Yani ne olursa olsun, ne bileyim günün birinde tekrar Amerika'da bir çalışma falan bir şey olur. Hani dersiniz ki daha önce de ben buradan çalıştım. Adam da der ki ya bu adamın tecrübesi var falan, diğerlerine göre bir öne alalım falan olur. Güzel bir şeydir. Hani bulaşıkçılık yapsan daha önce hani gitsen bir yere desen ki işte benim bulaşıkçılıkta tecrübem var. Yani var da ne yapalım peki? Olayı olur yani. Bunun yanında şöyle bir şey daha söylemek istiyorum ki eğer restoranda bir hiyerarşi varsa, ki her yerde az çok bir hiyerarşi vardır. Genelde burada da restoranda menajer en üstte olur. Ama benim gördüğüm abi, menajer yoksa orada en yüksek, hatta menajer varsa bile aşçı eğer bir şey olsun diyorsa o oluyor. Neden bunu örnek veriyorum abi? Bir gün Omelet Shop'tayız. Dükkanı kapatacağız. Saat iki, iki buçuk olmuş. Sabah çalışan bir yer orası. Öğlen olunca kapatıyoruz orayı. İşte ben mutfakta çalışıyorum. Scott diye bir tane adam var. İşte bir tane daha adam var. Üç kişi öyle mutfakta çalışıyor. Sonra işte Scott'ın falan canı sıkılmıştı herhalde. O gün bugün erken kapatalım falan oldu. Böyle topladık falan, içeriği toplamaya başlıyoruz. Bir baktık müşteri geldi. Garsonlar diyor ki aa müşteri geldi falan. Scott dedi ki yok bugün kapadık. Üzgünüm işte kapalıyız gidin falan yaptı. Tabii garsonlar böyle bir üzüldü. Neden? Çünkü onlar hani biliyorsun müşteriyle çalışıyor. Müşteri gelirse para geliyor onlara. Bizim için öyle bir şey yok yani. Biz kapadığımız zaman clock in clock out süresi boyunca para işlemeye devam eder mutfağın içindeki adamlar da. Yani ben orada gördüm ki mutfağın şefi mutfağın yani restoranın diğer elemanlarından daha üstte hiyerarşik olarak. O bitti derse bitiyor. Benim bu yüzden şahsen çok hoşuma gidiyor yani. Amerika'da falan da yani o büyük restoranlarda aşçılık yaparken de öyleydi yani. Adam bir şey derse tamam bitiyor yani. Garsonlar ona göre şekil alıyor. Bu şekildeydi cook ve food prep işi. Benim son derece favori işlerimdir bunlar. Çok severim yani. Aynı zamanda dediğim gibi yani C V'nize de artı bir şeydir. Ne olursa olsun size artı bir şeyler ekler. Bir şeyler daha öğretir gerçekten de. Yani lifeguard olup veya işte housekeeper olup atıyorum yani öğreneceğin şeyler bilmiyorum ne kadar çok işine yarar yani. Ama food prep'lik, aşçılık her türlü işinize yarar yani. Yemek yapmayı öğreniyorsun. Var mı bundan daha güzeli? Benim çok hoşuma gidiyordu. Aynı zamanda zevk alıyordum şahsen. Sizin de alacağınızdan eminim. Önerdiğim işlerdir. Bu şekildeydi. Videoya sorularınız varsa aşağı mutlaka bekliyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videoları paylaşmayı sakın unutmayın. Daha da iş videosu gelir herhalde. Birkaç tane daha iş aklımda. Yine siz önerilerinizi de aşağı yazın. İşte şu iş de anlatılmalı falan filan derseniz aşağı yazın. Bu videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.